Baba bu ne ya?
Bu program dolayısıyla biliyorsunuz çok ev gezdik. Bir sürü evlere de baktık. Ama gerçekten bu kadar beterini hiçbirimiz görmedik. Metin bize maske taktırmıyor ama evde durmak, nefes almak gerçekten çok zor. Bu evin işi sadece temizlikle de sınırlı değil. Gördüğünüz gibi duvarlar adeta yıkılmış durumda. Kapılar, pencereler, lavabolar mümkün olsa bir yıksak, yeniden yapsak çok daha kolay olacak gibi geliyor. Ama yapacak bir şey yok. Ekibimizle buraları temizlemek ve temiz olarak ona teslim etmek üzere söz verdik. İşimiz zor, şimdi başlıyoruz. Coşkun Ustam, bu haftaki evimiz biraz zor.
Evet.
Çünkü hem boya hem de tamirat işlerimiz çok fazla. İnşallah başa çıkacağız değil mi?
Elbette emekle başarılmayacak iş yok. Hele sizinle daha da güzel yapacağımıza inanıyorum.
Hadi başlayalım o zaman. Bazen temizliğin yetmediği durumlar var. Metin'in lavabosu gibi kırmak gerekiyor.
Baba bu ne ya? Sabah çıktım, akşam eve geldim. Ev 10 numara olmuş, iyi mi ya? Harika bir şey ya.
Metincim, <laughs> beğendin mi kardeşim?
Abi harika olmuş. Allah razı olsun abi, ellerine sağlık.
Güle güle otur benim güzel kardeşim.
Harika bir şey yapmışsınız yani. Sabah çıkıp da akşam gelmem bir günde maşallah. Maşallah diyorum abi, akşama kadar yani bir
Bizim için de çok kolay olmadı ama senin evini toparlarken gerçekten zevk aldık. Çünkü seni çok sevdik.
Ha, Allah razı olsun abi. Harika bir şey olmuş abi.
Güle güle otur, güle güle kirlet, güle güle kirlet diyeceğim ama gül ama.
Allah razı olsun.
İstersen biraz az kirlet Metincim. <laughs>
Abi benim huyumdur o, biliyorsun ya. Kirletmeyi severim ben.
Olsun, canın sağ olsun. Sen kirlet, biz temizleriz.
Tamam abi, ben kirleteyim, siz temizlersiniz.
Hayırlısı.
Abi Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Evim çok güzel olmuş. Banyo bir harika. Oda bir harika. Yani öbür oda ve yemek odası bir harika. Boya yapılması harika olmuş da yani bu kadar kirletme diyorsun da abi. Kısmet 3 ay sonra tekrar bana misafir gelirsiniz.
<laughs> Peki Metin, biz seni sevdik.
Temizliğe gelirsiniz bir daha.
Seni ziyaret etmek için temizliğe bir daha geleceğiz. Söz.
Gelin abi, her zaman beklerim Erkan abime bak.
<laughs>
Baba her zaman.
Sağ ol Metin'ciğim.